Şimdi ekranın başındaki sen, sana süper bir sürprizim var. Biliyorsun ki ben dünyayı geziyorum, Türkiye'yi geziyorum, evlerinize kadar getiriyorum. Sen de benimle birlikte gezmek istiyorsan ve bu programda yer almak istiyorsan yapacağın işlem çok basit. Hemen Instagram hesabına giriyorsun. Programımızdan bir görüntüyü Instagram'ında hashtag Sergio Gürlek etiketiyle, yani hashtag Sergio Gürlek etiketiyle paylaşıyorsun. Ve sonrasında beni takibe devam edeceksin. Çünkü kazananları her ay sizlere kendi hesabımdan söyleyeceğim. Ve birlikte dünyayı keşfetmeye devam edeceğiz. Unutmayın, Sergio diye okunur, Sergio diye yazılır. Sergio Gürlek. Hashtag Sergio Gürlek. Hepsi bu.